şöyle geçiyor. Ya eyyühe diyorlar ise fetealeyne, çağır onları gelsinler. De ki onlara ümetti'ükünne, onlar size istediğiniz metayı vereyim. Mehir vermediyse mehirlerinizi de vereyim. Ve üserrihkünne sarahan cemila, sizi güzel bir şekilde salıvereyim diye Allah muhayyer bıraktı. Hemen Ayşe annemize çağırdı Efendimiz. Dedi ki Ayşe'ye, ey Ayşe, Allahu Teala Hazretleri beni muhayyer bıraktı. Eğer dünya hayatını istiyorsan parayı vereyim, boşayayım. Ahiret istiyorsan bu fakirle sabredeceksin dedi. Ayşe annemiz dedi ki ya Resulallah ben seni tercih ederim ama dedi kimseye söyleme dedi. Herkes dünyayı tercih etsin, sen hepsi gitsin, sen bana kal. Niyet bu, tamam mı? Kimseye söyleme dedi. Efendimiz dedi ki hayır, bu ihanet olur, olmaz. Kim beni tercih ettiyse hepsine söyleyeceğim. Dokuz tane hanımı vardı. Ayet, tahyir ayeti nazil olduktan sonra hepsine de çağırdı, toplu olarak okudu. Ayet böyle: Allah bana bu hakkı verdi. Eğer benimle yaşamak istiyorsanız fakirlik olarak kalacaksınız. Ahirette Allah size ona göre mükafat verecek. Ancak dünyalık istiyorsanız bunları da size vereyim, boşayıp göndereceğim dedi. Bunu duyunca bütün annelerimiz hepsi de yelkenleri indirdiler suya. Sessiz sakin kabul ettiler. Ya Resulallah biz seni istiyoruz, ahiret hayatını istiyoruz. Dünya malı onların olsun, dünyada kalsın diye ne yapmadılar? Dünya malını talep etmediler. Ve hepsi de bakın dokuz tane hanımı da bu şekilde kabul etti. Birisi hariç, birisi o geçen okuduğumuz istiaze kızı değil, o kız değil. Başka bir kızla nişanlıydı, o da kızdı. Nişanlıydı onunla. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona da aynı muhayyerliği bıraktı. Kız dedi ki ben dünyayı tercih ediyorum ya Resulallah. Evlenmeyeceğim seninle dedi. Öyle deyince Efendimiz de tamam dedi, sen bilirsin ve onu gönderdi. Ömrünün sonuna kadar bir lokma ekmeğe muhtaç yaşamıştır o kız. Ömrünün sonuna kadar bir lokma ekmeğe muhtaç yaşamıştır. Ona bedbaht diyorlarmış ve bu sözden de kendisi çok hoşlanıyormuş. Neden? Çünkü Allah Resulü'nün nikah altında bulunma şerefinde kendisini mahrum etti. Dünyalık peşinde koştu. Allah da ona ömrünün sonuna kadar dünyalığı vermedi ve rezil oldu. Allah muhafaza eylesin. Uyanık olmak gerekiyor. Yani Allah rızası için eğer bir şey yapıyorsan, yani evliliğini de yaparken, boşanmanı da her işinde Allah'ın rızasını gözetirsen Allah seni muvaffak ediyor. Dünyalık bir garaz için sen evlenmişsen, evlenmeye kalkıyorsan o zaman seni Allah ona muhtaç ediyor. Ona muhtaç oluyorsun yani. O annemizde olduğu gibi. Ayet nazil olunca eşfeka nisa'un nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımları endişelendi. Neden? En yudallikahunne, onları boşamasından endişelendi. Fekulne dediler ya Nebiyallah, ey Allah'ın peygamberi, ic'al lena, bize yap, min malike ve nefsike, malından ve canından, yani geceleme hususunda maşi'te, dilediğine şekilde davran ya Resulallah. Sen bize ne verirsen biz ona razıyız. Bize bir şey vermesen de önemli değil. Yeter ki senin gönlün razı olsun ve bizi boşama dediler.
Ve da'ana fi ismetike, sen bizim e, muhafazanda, nikahın altında tut dediler. Bak dikkat edin ha. Bizi nikahın altında tut, bizi boşama. Ne olur ya Resulallah, bizi boşama dediler. Hatırlarsanız Meymun annemiz çok yaşlı olduğundan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu boşamıştı. Ric'i bir talakla boşamıştı. Meymun annemiz çok üzüldü. Dedi ki ya Resulallah, ben ömrümün son günlerindeyim zaten. Biliyorum sana hizmet edemediğimi ama dedi bana müsaade edersen senin nikahın altında ölmek istiyorum. Bu şereften beni mahrum etme. Ne olur dedi, beni tekrar nikahına al ama dedi benim günümde, benim gecemde Ayşe'nin yanına git dedi. Ben buna razıyım. Yeter ki nikahın altında öleyim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun bu teklifini kabul etti ve tekrar nikahlandılar. Bu şekilde boşayıp da döndü hanımıdır Meymun annemiz. فَنَزَلَتْ هَذِهِ الْآيَةُ, bu ayet-i kerime nazil oldu, nazil oldu. Annelerimizin bu şeyinden sonra, endişesinden sonra تُرْجِي مَنْ تَشَاءُ مِنْهُنَّ وَتُؤْوِي اِلَيْكَ مَنْ تَشَاءُ. Hanımlardan dilediğine kendine katarsın, dilediğini boşarsın. Dilediğinin yanında fazlaca kalırsın, dilediğinin yanında ise az kalırsın veya ayda bir uğrarsın diye ayet-i kerimede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ne yapmış oldu? Muhayyer bırakmış oldu. Evet, ahkam konusuna geçelim inşallah. iki üç sayfa ileriye. El ahkâmu şer'iyyetu. Bu okuduğumuz ayet-i kerimelerdeki şer'i hükümler. El hükmül evvelu hel yecuzu en nikahu bi lafzil icareti evil hibeti. Hibe ve icare lafızlarıyla nikah caiz olur mu olmaz mı? Bu konudur. <coughs> Türkçe'de kullandığımız <coughs> vardım, aldım, kabul ettim dedirtiyoruz da <coughs> bunun Arapçası tezviç ya da nikah kelimesidir. Yani nikahlandım veya ev, evlendim, tezevveçtü ya da nekahtu gibi değil mi? Evet. La hilâfe beynel fukahâi, fukaha arasında ihtilaf yoktur. Beynel ne üzerine? Ala enne akden nikahi, şunun üzerine ki nikah akdi yen'akidu bi lafzi sarihi, sarih lafızlara münakit olur. Ve ve o sarih lafızlar nedir? Lafzun nikahi eviz zevacı. Nikahtu veya tezevveçtü lafızlarıyla ne oluyor? Nikah geçerli oluyor. Bu ikisi zaten nikaha vaz olunmuş lafızlardır. Tamam mı? Nikahtu ve tezevveçtü. Bunlar sarihtir. Daha neyle sahih olur? Ve bi külli lafzin müştakkin min hadihi sigati, bu sigadan müştak olan her lafız ile de gene aynı şekilde nikah ne olur? Münakit olur. Yani illa tezevveç değil de etezevvecü de mesela. Netezevvecü ya da etezevvecü gibi muzari lafız da kullanabilirsin. Başka, başka bir şey de. Ama ne zaman da اِذَا لَمْ يَقْصِدْ bihi el va'de. Bunun ile gelecek zamanı kastetmeyeceksin. Vaat kastedilmeyecek yani. Eğer vaadi kastederseniz o zaman ne oluyor? Nikah olmuyor.
Evet. Ligavlihi Teala Bismillah fenkihuhunne biiznehlihinne. O hanımları ailelerinin izniyle nikahlayın diyor Mevla Teala Hazretleri. Burada da böyledir. Bir de şu hadis-i şerif vardır. Bu da çok önemlidir. Ve ligavlihi sallallahu aleyhi ve sellem İzâ âtâkum men tardavne dînehu ve hulukahu fezevvicuhu. İzâ âtâkum, kız babalarına sesleniyor. Allah-u Teala Hazretleri burada babalarına ve annelerine sesleniyor. İzâ etâkum, size geldiği zaman da men ol bir damat adayı ki tardavne, siz razı oluyorsunuz dinehu, onun dininden. Bakın önce dindarlık, ikinci olarak da ve hulukahu, ahlakından. Bu ikisi olmazsa olmaz. Dininden ve ahlakından razı olduğunuz bir damat adayı size gelirse fezevvicuhu, onu ne yapın? Evlendirin. Hadis-i şerifin devamı burada almamış da eğer evlendirmezseniz yeryüzü fitne dolar buyuruyor. Ha. Yeryüzü fitne dolar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. <coughs> Onun için burada e, ahlakı ve dini bakın. Sadece din de demiyor, sadece ahlak da demiyor. Ahlakı çok güzel ama kafir, bir şeye yaramıyor. Çok güzel dindar ama ahlaksız, o da bir şeye yaramıyor. Dindar olacak ve ahlaklı olacak. Efendimiz ne buyuruyor? Bu'iftu li'utemmime mekârimel ahlakı. Ben güzel ahlakı tamamlamak, tamamlamak için gönderildim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bizde olması gereken en büyük özellik imanla beraber nedir? Güzel ahlak sahibi olmaktır. Zaten peygamberin hayatını kendimize örnek alırsak sallallahu aleyhi ve sellem, o zaman otomatik olarak her şeyimiz düzeliyor. Peygamberin yatması, kalkması, yemesi, içmesi, oturması, konuşması, davranışları, hal ve hareketleri, tavırları, bütün her şeyi. Hani sen birisini sevdiğin zaman da, bir sanatçıyı sevdiğin zaman da onun jest ve mimiklerini taklit ediyorsun ya, oturmasını, kalkmasını, hareketini. Birisi bir hareket yapıyor, meşhur oluyor. O hareketi sen de yapmaya çalışıyorsun. Orada burada mesela işte WhatsApp'ta veya Instagram'da orada burada paylaşıyorsun o hareketi yaparaktan. Niye? Sen de ona benzemeye çalışıyorsun. Onu sevdiğin için. Değil mi? Adam bir hareketle meşhur oluyor, parayı kırıyor. Sen de bir hareketle ahiretini kurtarabilirsin. Tek bir hareket, ha. Bir hareketle beraber ne yapabilirsin? Ahiretini kurtarabilirsin. Niye? Çünkü Allah Resulüne bir benzersin. O benzeyişle hayatın kurtulur. Hem dünyan hem de ahiretin kurtulabilir. Evet. Fesigatun nikahi ve tezvici, nikah ve tezvic sigaları varadet fil kitabi ve sünneti, kitap ve sünnette geldiler. Ve hiye bunlar mines siyahis sarihati fil nikahi, nikahtaki açık olan lafızlardandır. Bunlar ikisi nikahta kullanılıyor. Hadiste de var, ayette de var. <coughs> Mesela bakın tezevveçtü değil de zevvecû kelimesini kullandı değil mi? وَقَدْ اتَّفَقَ الْفُقَهَاءُ اَيْضًا عَلَى اَنَّ الْفَازَ الْاِبَاحَةِ وَالْاِحْلَالِ وَالْاِعَارَةِ وَالرَّهْنِ وَالتَّمَتُّعِ bu kelimeler ile de la yecuzu biha nikahi, Şu sözlerle de nikah hakkı sahih olmaz. Bakın dikkat edin. Ben kendimi sana mubah kıldım. Kendimi sana helal kıldım. Kendimi sana borç olarak verdim. Ya da rehin olarak verdim. Kendimi sana menfaatlendirmek için e, kıldım, helal kıldım gibi bir şey söylemekle ne olmaz? Nikah akdi geçerli olmaz. Böyle şeylerle nikah olmuyor. Tamam mı? La yecuzu bihi akdü nikahi ve misluha lafzul icareti, kendimi sana kiraya verdiğim sözü de aynı şekildedir. Bununla ne olmaz? Bununla nikah olmaz. Fela yecuzu bihi akdü nikahi inde cumhurul fukahai. Cumhur fukahaya göre bunlarla beraber ne olmaz? Nikah olmaz. Evet. Aslında konu çok da e, ihtilaflara girdi burada. Bir bakalım. Edilletül Hanefiye. Hanefilerin delilleri. Ama Hanefilerin delillerine girmeden önce bir altyapı oluşturmamız lazım. Yukarıyı okumadık. İcare kelimesiyle nikah akdi olur mu olmaz mı? Bunu söyledik zaten. Kesinlikle icare yani kira demektir. Yani affedersin bir geceliğine kadını kiralamak ya da iki saatliğine kadını kiralamak gibi bu kira burada kullanılır. Evi kiraladığın, arabayı kiraladığın gibi kadını da bir geceliğine kiralıyorsun. Böyle bir şey olmaz. Şimdi erkeği de kiralıyorlar. İşi değiştirdiler. Erkek de ne yapıyor? Kiralanabiliyor. Allah muhafaza eylesin. Bunlar İslam'a aykırı olan ve hem de ağır cezası olan şeylerdir bunlar, tamam mı? Bunlarda ne yapacaksınız? Hepimiz de uzak duracağız. Allah muhafaza eylesin. Ama evlendin, iki gün sonra boşandın, anlaşamadın, çok ciddi sorunlar çıktı. Veya mesela diyelim ki erkekte bazen şizofren hastası olabiliyor, bir takım ruhsal hastalıkları, fiziksel hastalıkları olabiliyor. Böyle bir durum çıktığı zaman da boşanabiliyorsun yani. Bunun şartları var değil mi? Şartlar yerine geldikten sonra bir vebali yoktur ama şartlar yerine gelmezse yuva yıkmak da caiz değil, haramdır. Keyfi olarak yapılan bir şey asla Allah katında makbul değildir. Ona göre de vebali vardır. Ayet-i Kerime'de Mevla Teala Hazretleri e, nikahın, nikah ve zevaç kelimeleriyle olduğundan bahsetti. Hibe lafzıyla peki nikah olur mu? Hanefi mezhebinde bir ayrıcalık vardır. Bizim Hanefi mezhebine göre vehebtü kelimesi, yani kendimi sana hibe ettim kelimesi mehir karşılığında tabii. Geçen konuşmuş hatırlarsanız mehirsiz peygambere caiz ama mehirle beraber bir kadın erkeğe dese ki kendimi sana hibe ettim şu kadar para karşılığında dese, o da kabul ettim dese, şahitler de orada bulunmuş olsa nikah oluyor. İki tane erkek şahit veya bir erkek iki tane hanım şahit olduğu zaman da nikah münakit oluyor, geçerli oluyor.
Şimdi burada e, hibe kelimesi sadece bizim mezhebimizde geçerlidir. Diğer mezheplerde geçerli değildir. Bunu anlatacak. İstedelle el hanefiyyetu ala cevaz akdin nikahi bilafzil hibeti bima yeli. Şu gelen şeylerle beraber hibe lafzının caiz olduğuna delil almışlardır. Bir. İn vehebet nefseha linnebiyyi in eraden nebiyyü en yestenkihaha. Zaten tefsirinde olduğumuz ayet-i kerime ellinci ayet Ahzab suresi. Bir hanım gelir de kendisini sana hibe ederse sen de onunla evlenmeyi murad edersen caizdir demiştir. Burada hibe kelimesi zaten ayette geçiyor. Ve veçül istidlali ennallaha azze ve celle semmel akde bilafzil hibeti. Buradaki nikah akdini e, nikahan hibe lafzını bakın nikah yerine Mevla kullanmış oldu değil mi? En yestenkihaha dedi bak kendisini hibe ederse sen de onunla e, bak kız tarafından gelen teklifi hibe lafzıyla kullandı. Sen de nikahı istersen evlenebilirsin dedi. Fedelle ala cevazin nikahi bilafzil hibeti. Dolayısıyla burada hibe lafzıyla nikahın caiz olduğuna ne yapıyor? Bu delalet ediyor. İki. Ve idâ câze hâzâ linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fakat câze lena eydan. Peygamber için caiz olan bu hibe lafzıyla olan nikah bizim için de nedir? Gene caizdir. لِأَنَّنَا اُمِرْنَا بِاتِّبَاعِهِ وَالْاِقْتِدَاءِ بِهِ. Çünkü bizler Müslümanlar olarak peygambere uymakla, ona tabi olmakla emrolunduk. Bu da onu gerektiriyor diyor. İki. Eyzan inne nebiyye ve ümmetehu fi akdin nikahi bi lafzil hibeti sevaun. Hibe lafzıyla birlikte nikah kıyma hususunda peygamber ve ümmeti nedir? Eşittir. Çünkü iki de, ikisi de neden meydana geliyor? İcap ve kabulden meydana geliyor. Mesela kardeşlerim nikah akdinde ne lazım? İki tane şahit lazım diyoruz değil mi? İki erkek veya bir erkek iki tane hanım şahit lazımdır. Bütün herkes bu şekilde evlenir. E, peygamber, peygamber de bu şekilde evlenmiştir. Ama Zeynep validemiz istisnadır. Gelecek dedim ya, o konu kısa gelecek ileride inşallah oraya bırakıyoruz. Allah bizzat onun nikahını kıymıştır gökyüzünde. Emirle beraber nikahı gökyüzünde kıyılmıştır. Allah kıymıştır yani onun nikahını. Dolayısıyla normal harici bir nikah kıyılmasına gerek kalmadı. Bu kıssayı inşallah ileride e, ayetler geldiği zaman onlar orada anlatacağız. Onun haricinde peygamber de olsa illa ne lazım? İki tane şahitle beraber nikahının kıyılması gerekiyor. İki erkek veya ne diyoruz? Bir erkek iki tane hanım diyoruz. İki erkek yani dört tane hanım değil, kırk tane de hanım koysan gene nikah geçerli olmuyor. Ha. Gene nikah geçerli olmuyor. Feministlerin çıldırdıkları şeylerden birisidir. Allah vermemiş sana bu hakkı. Sen alamazsın. Alacaksan kafir olursun. Yok böyle bir şey çünkü. Allah'ın vermediği bir şeyi sen zorla almaya çalışırsan en sonunda ne olursun? Neuzubillah dinden çıkar, kafir olursun. İkinci olarak bunu söylemiştik. Ve hususiyetuhu elleti eşaret ileyha el ayetül kerimeti halisaten leke min dinül müminin demişti ayette. Peygambere ait olması ise bu hükmün yani niyedir? İnnemâ hiye fî cevâzin nikahi, nikahın caiz olması hususunda peygambere aittir. Bidûnü mehrin, mehir olmaksızın nikahın caiz olması hususunda peygambere tahsis edilmiştir. Yoksa ve hibe kelimesiyle nikah nedir diyor? Geçerlidir diyor. Bir delili kavlihi Teala. Bismillah.
Ayetin devamında likela yekün aleyke haracun, sana sıkıntı olmasın diyedir. Ha. Bak burada da gene şey var. İncelik var. Peygambere şimdi evlenecek kadın geldi, kendisini hibe etti. Bedava kendisini hibe ediyor. O da diyecek ki hayır mesela işte bugünkü tabirle ben sana beş bin lira on bin lira mehir veriyorum dese ne yapacak? O parayı bulmak için çalışması lazım. Sahi gayret gösterecek. Peygamberin çalışması için ne lazım? Peygamberlik vazifesini bırakıp, insanları irşad etmeyi bırakıp para kazanmak için çalışması lazım. Bu tamamen her şeye aykırıdır. Görüyor musunuz? Ne ince değil mi? Tamamen her şeye aykırıdır. O zaman ne olur? Peygamberin gönderiş gayesine aykırı olur. Onun için Allah diyor ki bak sana hafifletiyorum ben diyor. Bir kadın gelir de kendisini bağışlarsa bu durumda ne yapman? Onunla mehirsiz olarak evlenmen caizdir diyor Allah-u Teala Hazretleri peygambere hitaben özellikle ne yapıyor? Bunu söylüyor. Evet. Şimdi ve zâlike yuşiru işaret ediyor ila ennel hususiyete defaat haracen. Buradaki peygambere ait olması mehirsiz evliliğin ondaki bir meşakkati def etmiştir. Vel haracu innema yekûnü fi ilzamil mehri. Haraç sıkıntı nerede meydana geliyor? Mehri lazım kılmakta meydana geliyor. Eskiden ne vardı? Mesela eskiden hala belki doğuda vardır. Mehir şey vardı, başlık parası vardı bizim örfümüzde. Bir kıza bir şu anki tabirle elli lira, elli bin lira, yüz bin lira para verip öyle evleniyorsun. Adam beş sene başlık parası biriktirmek için uğraşıyor. Bu haramdı. Şimdi bazı yerlerde bunu kaldırdılar. Şu an altına yüklendiler. Neye yaradı ki? Gene aynısı oldu. Gene aynısı oldu yani. Adam istiyor beş tane bilezik. yirmi gramdan yüz gram. Şu an kaç para? elli elli beş bin lira. Bu adam o parayı biriktirmek için sadece mehir için iki sene, üç sene çalışacak. Bu zulümdür ya. Bu zulümdür. E, Allah muhafaza zina yapmaya kalksan elli liraya. Bak beş para bedava bile yaparsın. Hatta paraya bile gerek yok. Hadi diyelim ki elli liraya zina yapıyorsun. elli bin liraya evlenemiyorsun. Sadece altını bile alamıyorsun. Yetmiyor ya. elli bin lira. Bunun üstüne bir de eşyayı kat sana yüz bin lira. E bu, bu çocuk nereden bulacak bu kadar parayı? Yazık günah ya. Bu adama ne, bu ne demektir? Bakın evliliği zorlaştırmak demek zinanın önünü açmak demektir. Sen evliliği zorlaştırdıkça ne yapıyorsun? Zinanın önünü açıyorsun, kolaylaştırıyorsun. Boşanmayı zorlaştırmak çözüm mü? Hayır, çözüm değildir. Boşanmayı zorlaştırmak kadın cinayetlerini artırıyor. Sistem yanlış. Evliliği de, nikah, boşanmayı da kolaylaştırmak gerekiyor. İslam'a aykırıdır. Boşanmayı zorlaştırdıkça insanlar bu sefer ne yapıyorlar? Kadınlar bir de devletin verdiği hakla beraber kocalarının her şeyden almaya çalışınca adam dayanamıyor. Zaten bir sürü sıkıntı çekmiş onlar biriktirmek için. Bir de onun kahrını çekmiş. Ondan sonra vuruyor, öldürüyor. O, al sana kadın cinayeti. Ya halbuki boşanmayı zorlaştırmasalar, kolaylaştırsalar, evliliği kolaylaştırsalar inanın bakın piyasada zina diye bir şey kalmaz. İnsanlar rahatlıkla evlenirler ve boşanırlar. Ya evlenmek de haktır, boşanmak da haktır. Boşandın diye kimsenin kimseyi öldürme hakkı yoktur. Böyle bir şey yok İslam'da.
Sen bir insana, bir kadını e, illa kocasından boşanmak istiyorsa koca kadını tutamazsın. Mutlaka kendini boşattırır. Ya iyi yolla boşattırır ya kötü yolla boşattırır. Önünü açsan da ya insanlar rahatça boşansalar, İslam'ın verdiği hakları sen kadına versen, mehir almamışsa mehrini versen veyahut da işte e, iddet beklerken üç hayız müddeti dediğimiz üç diyor Allah, üç diyor, sen hadi altı ay ver. Ama sen süresiz nafaka verdiğin zaman da iş çığırından çıkıyor. Adam e, boşuyor karısını, on sene geçmiş, karı başkasıyla para yiyor, sen hala onun geçimine bakıyorsun. Yani bunlar çözüm değil ki. Bunların İslam'la bir alakası yok. Adam bu sefer ne yapıyor? Benim diyor boşadığım karı başkasıyla keyif sürüyor. Ben de buna bakıyorum diyor. Para veriyorum bunlar keyfini yaşasın diye. En sonunda dayanamıyor, vuruyorlar. Bakın cinayetlere de bu sebep oluyor. Boşanmayı zorlaştırmak, nafakanın süresini uzatmak cinayetlerin sebebidir. Bunlar olmasa, nikah kolaylaştırılsa, mehir alma. Mehri bilmeyen zaten mehir almıyor, altına yükleniyor. Mehri bilen de yine vicdansızlık yapıyor. O da çok istiyor. Altın şu anda yükseldi. Kardeşim sen peygamberin kızından daha mı değerlisin ya? Daha mı değerlisin yani bu kadar çok para istiyorsun? Biraz Allah'tan kork da o kadar para biriktireceğim. Ne yapacak onu? Ya niyetleri şu. Hep öyle söylüyorlar. Ya iyi de bu çocuğa, bu çocuğa kalacak altın zaten. İleride ev yaparlar, araba alırlar. Kardeşim araba alacaksam, ev alacaksam beş on senede alırım ya. Ben niye altı ayda bir senede bu kadar parayı bir, bir şey yapmak zorunda kalayım, vermek zorunda kalayım ki? Yarın ayrılsa ne olacak? Mehrin tamamı gitti. Hani erkeğe kalacaktı. O kadar aldığı altına yetinmiyor. Bir de manevi tazminat davası açıyor arkadaş. on sene, yirmi sene yemişsin, içmişsin, beraber yaşamışsın. Yetmiyor, bir de tazminat davasıyla senin hayatını karartıyorlar. E bunlar İslam'da yok. Allah aşkına, Allah aşkına dinimize geri dönelim. Yoksa Allah bizi perişan edecek. Allah Celle Celaluhu'nun elinde sopası yoktur ama zalimleri bize musallat ederekten bizi perişan eder. Onun için Allah rızası için herkes kendine gelsin. Erkekler de vazifesini yapsın, kadın da vazifesini yapsın. Bir kadın boşandı diye kalkıp da bir erkeğin hanımını öldürmesi zulümdür ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kadın senden boşandı mı? Tamam kardeşim sen işine bak. Ben de işime bakayım hadi. Allah yolunu açık etsin dersin. Kalkıyorsun ondan sonra kadın öldürüyorsun. Böyle bir şey de yok ki. Yani kadın cinayetlerine sebep olma, olmasının sebebi budur ya. Boşanmayı zorlaştır, evliliği zorlaştır, altınları çoğalt. Düşünsene şimdi yüz milyar para masraf yapmışsın evlenmek için. beş sene on sene borç ödeyeceksin. iki sene sonra boşandın. iki yüz milyar da öyle dava açtı sana. Ne oldu? Senin yirmi senen otuz senen gitti. yirmi sene otuz senen gitti senin. otuz sene kölesin. Çalışaraktan o parayı ödemeye çalışacaksın, kurtaracaksın kendini. O da kurtarabilirsen. Kurtaramazsan gittin. Allah muhafaza. Adam cinnet geçiriyor ondan sonra. E, ne de buldu? Saldırıyor, öldürüyor.
Bunlar bizim hayatımızı zorlaştırıyor, kolaylaştırmıyor. Halbuki İslam'ı yaşamak o kadar kolay ki. Evlenmek de çok kolay, kanaat ettikten sonra boşanmak da çok kolay. Adam öldürmek de çok kolay yani. Bir dakika cinnet geçiriyor, öldürüyor. E karıyı boşamak da çok kolay. Kızıyorsun bir anda tak diye boşuyorsun. Abi sebepsiz yere boşarsan ahirette Allah sana hesabını sorar. Dünyada da zaten başına bir sürü musibeti veriyor. Fazlasıyla senden Allah onun hesabını dünyada da zaten çıkartıyor. Bir yuva yıkmak kolay mı ya? Keyfi olarak yıkacaksın. Öyle bir şey yok. Allah müsaade etmemiş. Gelin Allah'ın dinini yaşayalım. Ama bak hep dini yaşıyoruz. Nerede yaşıyoruz? Namazda yaşıyoruz. Ama namaz kılanlarla sorunu yaşıyoruz bunu. Bunu namaz kılanlarla sorunu yaşıyoruz ya. Bu sorunu namaz kılan kadınlarla erkeklerle yaşıyoruz yani. Namaz kılmayanlara hiç daha oraya geçmiyorsun. Oraya gelemiyorsun bile yani. Baş tarafta kaybediyorsun davayı. İleriye adım atamıyorsun ki. Birinci adımda kaybettin. Asıl Müslümanların kabul etmesi gerekirken bu hükümleri Müslümanlar kenara çekiliveriyor. Hemen onlar kenara çekiliyor. Ben devlet ne veriyorsa onu istiyorum diyor. Ben manevi tazminat davası açacağım diyor. Ben sana yirmi sene ömrümü verdim. Ben sana vermedim yirmi sene. E sen de bana verdin, ben de sana verdim. Birbirimizi idare ettik. Ayrılıyorsak adam gibi ayrılalım ya. Hiçbir ayette bakın kaç aydır boşanma meselelerini okuyoruz değil mi? Bir tane ayet gördünüz mü? Karıyı döverek boşa, zulmederek boşa, işte şunu yaparak boşa, bunu yaparak boşa. Böyle bir şey var mı İslam'da? Yok. Hep ne diyor? Ve üserrihküne serahan cemila. Ya kaç defa ayet geçti? Hepsinde de ne diyor? Ve üserrihküne serahan cemila. Güzellikle boşayın. Güzellikle boşayın. Kavga etmeyin, öldürmeyin, dövmeyin, sövmeyin. Güzellikle boşayın diyor Allah ya. Hemen kaybediyoruz davayı. Allah muhafaza. Evet. Vel haracu vel haracu zorluk innema yekunu fi ilzamil mehri, mehri ilzam etmekte, onu sorumlu tutmakta olur. Liennehu yelzemuhu, ona lazım gelir meşakkatü sa'yi fi tahsilil mali, para kazanmak için çalışması gerekir. Ve hu aleyhisselam meşgulun bi şu'ni risaleti. Peygamberdir bu ya. Peygamber ne yapacak? Din işini yapmak zorundadır. E hoca da aynısı, değişmiyor. E, dini anlatacak, dini anlatmak yerine şimdi para bulmak için uğraşacaksın. Ya gidip çalışacaksın, daha fazla para bulayım da o istediğim kızla evleneyim de mehir vermek için. Ya da diyeceksin ki ben ahirette daha iyi huriler Allah nasip etsin. <laughs> Gözünü kapatacaksın oradan. Öbür tarafa başkasına bulmaya çalışacaksın. Kanaat eden birini bulacaksın. Kolay değil bu işler arkadaşlar. Zor. Allah yardım etsin.
Amin.
Evet. <clears throat> وَلَيْسَ سَمَّتَ حَرَجٌ. Sıkıntı yok. وَلَيْسَ سَمَّتَ حَرَجٌ. Orada meşakkat yoktur değil mi? E, meşakkat olmasın. En yekûnel aktu bilafsin nikahi evi tezvici. Nikah veya tezviç lafzıyla nikahı, nikah akdinin olmasında bir sıkıntı yoktur. Fetekûnul hususiyetü lehu aleyhisselam fi nikahi bidûne mehrin. Mehirsiz olarak nikahlanma hususundaki ait, aidiyet özellik kimedir? Peygamberidir.
Üç. Ve galu mimma yu'eyyidu hâzâ mâ ruviye an Ayşe'te enneha kânet, geç, dün de okumuştuk arkadaşlar. Ayşe annemiz diyor ki kânet idi taayyeren nisâ'ellâti vehebne enfusehunne linnebiyyi. Peygambere kendini hediye eden, hibe eden kadınlara karşı bir kıskançlığı vardı. Hatırlarsanız dün de okumuştuk bunu. Burada da tekrar getirdi. Ve tegulu derdi Ayşe annemiz. Ama tastahyi imraatun en ta'rida nefseha bi gayri sadaqin. Bir kadın kendisini mehirsiz olarak bir erkeğe ikram etmekten, hibe etmekten utanmaz mı? Derdi Ayşe annemiz. Felemma nezele kavluhu teala, şu ayet-i kerime nazil olunca türci men teşâ'u minhunne ve tu'vi ileyke men teşâ'u, hanımlarından dilediğini kendine e, kat, dilediğini ise boş ayet-i kerimesi nazil olunca ta ki felâ cunâh aleyke'ye kadar bu galet dedi ma era rabbeke illa yusari'u fi hevâke. Bakıyorum da Rabbin senin isteklerini yerine getirmek için, seni memnun etmek için uğraşıyor tabiri caizse demişti hatırlarsanız değil mi Ayşe annemiz? Böyle söyledi. Vakat takaddemel hadis ve şerif arka sayfada geçmişti hatırlarsanız. Fakalet dedi ki ya Resulallah ci'te li ehebe, kadının birisi geldi. Ci'tu li ehebe nefsi leke. Kendimi sana hibe etmek için geldim dedi. Bakın şimdi sahabelerin içerisinde bu da gerçekten iman istiyor ha. Kadın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem odasına özel girerek demedi. Sahabelerin içerisindeyken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Dedi ki ya Resulallah ci'tü, ben geldim li ehebe nefsi leke, kendimi sana hibe etmek için geldim dedi. Yani evlenmek istiyor. Ya kimse talibi olmuyor veya e, talipleri beğenmedi. Allah Resulü'nü istiyor. Dedi ki ya Resulallah kendimi sana hibe etmek için geldim. Ve fihi evet fekâme raculun mines sahabeti, sahabe-i kiramdan birisi kalktı. Bakın dikkat edin. Fekâle ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, in lem tekun leha biha hacetun fezevicniha. Ey Allah'ın Resulü, eğer sen bu kızı almayacaksan onu benimle evlendir dedi. Bir sahabe dedi bak bunu. Biz olsak ne deriz? Hemen göz diktim deriz değil mi? Hiç Allah Resulü hiçbir şey söylemedi. Ne dedi bak dikkat et. Ve zekerel hadisi ila kavlihi izheb git dedi. İzheb git. Fakat mellektukeha bima ma'ake minel Kur'ani. Fakat mellektüke, seni ona mülk edindirdim. Yani nikahladım. Efendimiz kabul etmedi kızın teklifini yani. Ee, kabul etmeyince o sahabeye gün doğmuş oldu tabiri caizse. Kıza sordu, kabul eder misin bununla evlenmeyi? Ederim de ya Resulallah dedi. Sen istemiyorsan. O zaman dedi o yanındaki erkeğe mehir konusunda geldi devreye. Mehir olarak dedi o e, sahabe yanında ezbere bildiği ne kadar Kur'an varsa onları sana öğretsin. Sen de mehir olarak onu kabul eder misin? Evet dedi. Tamam o zaman. Ne dedi? İzhab git fakat mellektukeha. Senin nikahını kıydım. Bima ma'ake minel Kur'an. Yanında olan Kur'an'la yani mehir olarak bildiğin Kur'an'ı ezber, ezberlemen şartıyla ne yaptım dedi? Kıydım dedi. Meleke kelimesini kullandı. Milk edindirmek yani.
Bu hadis-i şerifte delalet ediyor ki demek ki yani ne ile? Hibe lafzıyla, milk lafzıyla da nikah olur diyor. Fefi hadel hadisi ennehu akade lehu en nikaha bi lafzı temliki vel hibeti min elfazı temliki. Temlik lafızlarından olan hibe veya mülk edindirme lafızlarıyla birlikte de nikah ne oluyor? Sahih oluyor. Bu hadis-i şerifte bunu bize verdi. Fevecebe vaciptir en yecuze biha akdün nikahi. O zaman bununla nikah akdinin caiz olması vaciptir. Caizdir estağfurullah. Feküllü mâ kâne min elfazil ibahati. İbaha lafızlarından olan her şey lem yenakid bihi akdün nikahi. Nikah kelimesi nikah ne olmaz? Münakit olmaz. Mubah kıldım sözüyle nikah olmuyor veya ona menfa, o manayı içeren şeylerle nikah olmuyor. Kıyasen alel mut'ati, mutaya kıyas etmiştir. Biliyorsunuz muta nikahı da nedir? Haramdır. Ve küllü mâ kâne min elfâzi temliki, temlik lafızlarından olan her bir lafız ile de yen'akidu bihi akdun nikahi, nikah akdi ne olur? Münakit olur. Kıyasen ala sairi ukudi temliki, diğer akitlere kıyas yaparaktan bunu söyledi diyor. Burada kalalım inşallah. Başka yarın devam ederiz buraya.
Hocam bundan sonra bu dersi burada yapak ya. Gerçek.